Merhaba Makine Teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 405. videomuz makine iğne kırdıktan sonra çağınıza verdiği zararlardan dolayı iplik yukarı doğru çıkmıyor. Alta pasa yapıyor veya iplik hiç almıyor üstte. Bu tür durumlarda bakın yakından göstermeye çalışıyorum. İğne kırdığı zaman muhakkak çağınızda şöyle iz bırakabiliyor. Komple dediğimiz parçada. Şurada kimimiz çağınız deriz, kimimiz komple diyoruz. Üstündeki çiziklerden de belli zaten. Zamanla iğne kırdığı zaman, iğnenin parçaları orada sıkışma yaptığı zaman böyle iz bırakıyor. Bu tür durumlarda muhakkak bakmanız gereken en önemli yer şu alt kısım. Orayı dikkatlice bakmanız gerekiyor. Evet, bakın şu şekilde gösterdiğimiz zaman ancak şöyle ipliği o tarafa doğru sürttüğümüz zaman iplik takılıp takılmadığını öyle anlayabilirsiniz. Dediğim gibi ya da parmak ucuyla hissedersiniz orasında çapak olup olmadığını. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum ama kendiniz bunu parmağınızın ucuyla veya ipliği oraya dolandırdığınız zaman iplik gelip çapağa takılır. Böylece iplik yukarı çıkmaz. Çağınızın o dış kısmı oranın muhakkak pürüzsüz bir şekilde kaygan olması gerekiyor ki iplik oraya takılmasın. Hatta ipliğin nerelerden geçtiğini görmek istiyorsanız makineye herhangi bir şey yokken de mekik takılıyken yan plakayı çıkarıp, yan taraftaki plakayı çıkarıp makinenin kafasını şöyle arkaya doğru yatırın. Siz elle volanı çevirin. Volanı çevirdiğiniz zaman, kasnağı yani çevirdiğiniz zaman iplik nerelerden dolanıyor onu da görmüş olursunuz. Şu özellikle gösterdiğim noktada muhakkak iplik oraya takılıyor. İplik oradan dolanıyor. İplik yukarı çıkmadan önce çağınıza bir tur atar, öyle yukarı çıkar çünkü. Bu gösterdiğim bakın orada bir iğne kırığı var. Onu şöyle zımpara yardımıyla almaya çalışıyorum. Zımparayı hafiften de yağlarsanız daha iyi orayı pürüzsüz hale getirmiş olur. Bu en küçük numara zımpara ama bir de daha farklı zımparalar var. Böyle kırmızı renkte, kırmızı renge benzer bir renkte olan zımparalar da var. Onlar daha iyi aslında. Şöyle bakın, şu tırnağımla gösterdiğim yer var ya, şu iki yaprağın arasına iplik oraya dolanıp oradan zaten yukarı doğru çıkar. Şu zımparayı koyduğum yer var ya, şu zımparayı koyduğum iç kısma muhakkak iplik oradan dolanır.
Her iplik aşağı indiğinde oraya dolanıyor. Oraya da dikkat edin. Orada da iç kısımda çapaklar oluyor. Az önce zımparayı iç kısma koyduğum yer var ya. Orada da iğne kırığı kırıldığı zaman, iğnenin kırığı oraya geçtiği zaman hiç görmüyoruz orada çapak olduğunu. Orada bu sefer iplik oraya da takılabiliyor. İplik oranın içinden dolandığı için bakın şu anda iplik kayganlaştı. Böylece sorunumuzu çözdük. Sizin de aklınızda bulunsun. İğne kırıldığı zaman muhakkak bu tür yerlere dikkat edelim. Kıymetli arkadaşlar, sizden ricam videolarımızı birbirimizle paylaşalım. Videolar daha çok kişiye ulaşsın. Ayrıca şimdi YouTube ayrı bir şey yapmış. Happy diye bir şey uygulama çıkarmış. Yani uygulama dediğim şeyi. Onu bir hafta boyunca ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz. Beğeni gibi bir şey. Hepinize teşekkürler. Hayırlı işler.